Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher videosu yapıyoruz. Videosu çekeceğiz. Ela çekmişti. Onu da izlemeyenler izlesin. Çok iyi bir video olmuştu. Tamam ya, danslara gerek yok. Ya her zamanki gibi reklamlar çıkıyor. 3, 2, 1, 0. Nereye bas? Heh.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kapat. Evet, geçiyoruz. Ha, geçmemiş miydik? Dur, Ela en son bu Bat Hair diye, yani saç boyama videosunda hay bölümünde kalmış.
Arkadaşlar, ben onu yanlış yapmıştım.
Ya yeter artık ya. Ya hadi. Kapat hadi, yeter artık. Heh.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Geçtik. Şu an orada. Anahtarı buraya saklamış. Tamam koymuş. Allah Allah. Eyvah, şu an orada. Ay Allah. Bassak ama. Niye yukarıya çık? Hadi yukarıda ama. Lan yine çık.
There goes that stupid bell again.
Aşağı inmesi için yaptım arkadaşlar. Ay, hızlıktan çıkamıyorum. Ben bak sen kapıya.
Burada değil. Ha burası. Merhaba kendi. Ne yapacağız ya? Unuttum ya kaç yıldır oyunu. Ben ne yapacaktık? Ha bug'a girdi. Ya çıkmıyor hiçbir yerden. Arkadaşlar bug'a girdi. Ha bedroom. Ne ya dur. Çık. Ne yapacaktık ya? Bir şey. Ha bug'a girmekten çıktı. Kapıyı kapatalım ya. Geri geri.
I will make sure you'll never bother me again.
Kaçtık görmedim ya onu. <gasps> Ne?
Ah, time for a nice steam.
Aa, daha hiçbir şey katmadık. Ya nasıl oluyor bu? Sen katıyormuşuz biz. Ya bu ne ya, dur ya, yıkandı ya. Adama bak bu ne ya. Ya.
Mmm, wow. Every color suits me. It should be illegal to look this good.
Ya yine her zamanki gibi reklamlar. Almıyorum bir şey. 3 2.
Anne sildim. Anne sildim.
Evet, 100 olsun hadi.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Nasıl yapılıyor? Bu bölüm çok zor ya. Dur bir dakika. Ama hep gireceğim. Ya. Hadi. Şey yapsam arkadaşlar. Ya çok zor geçilmiyor arkadaşlar bölüm. Ya ben... Heh. Hı. Dur. Arkadaşlar iki tane reklam izleyeceğim çünkü o bölüm çok zor.
Meleğim, yaranı sarıp acımı dindiremem.
O yüzden.
Dur yapma, duymak istemiyorum.
İki tane reklam izlemem lazım ya.
Merak etme. Bir de şimdi dinle.
Arkadaşlar ben iki tane reklam izleyeyim, size haber vereceğim. Arkadaşlar maalesef geçemedim. 5 yıldız istiyor. O yüzden. Ya videonun tamamı reklam oldu ya. Yapmaya çalışacağız maalesef. Hadi. Tamam hadi.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Hop gel bakalım, gel bakalım. Aa, niye gelmiyorsun sen ya? Allah gördü, kaç kaç kaç. Lan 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 öldüm ya.
What are you doing in my house, you little brat?
Ya bu ne ya? Bu nedir hocam, bu nedir? Geçemiyorum. Dur dur lan arkadaşlar. Dur bir dakika. Ya
Etmeliyim. Yaranı sarıp acımı dindiremem. Dur yapma, duymak istemiyorum. Merak etme, bir de şimdi dinle.
oğlum bütün video ne oldu öyle? Bütün video reklam oldu ya. Arkadaşlar o bölümü geçemediğim için buraya kadar geleceğim. O yüzden hemen şuradan başlayalım ilk bölümden. Maalesef kusura bakmayın çünkü çok zor arkadaşlar. İzlememiz video falan gerekiyor. O yüzden gelemem.
Oh, what a pleasant day it is.
Evet. İlk bölümü zaten biliyorum o yüzden. Hadi hadi. Yok hadi. Lan. Aha koydum. Bitti mi? Bitti.
Bitti. Şurada biz de hoplayalım ya. Hop. Hop hop. Hadi hadi. Ha gitmiyor.
Today is the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be? Ah! My hand! My hand!
Ağla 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 ağla.
Oh, it hurts so bad. <laughs>
<laughs>
Gitmeliyim. Yaranı sarıp acımı dindiremem.
Ve ikinci bölümdeyim.
Dur yapma, duymak istemiyorum. Merak etme, bir de şimdi dinle.
Arkadaşlar aslında ikinci bölümde değilim ama o bölüm çok zor.
Aşka
Yani beklenmedikten de zor. O kadar. Heh. İkinci bölüm de kolay. Geçilebilir.
I'm definitely the best chef in the world.
Aha, sen yiyeceksin sanki onu. İçine tuz katmazsan ben neyim? Hadi. Lan iki yere basın. Şöyle hoplayarak gidelim. Sanki bilmiyoruz oyunu. Nasıl geçemiyor? Ha. Ya değmedim bile o.
<sighs> I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Hadi biz gidiyoruz. Diğer eve gitmek istiyorum. Ya gidemiyorum. Ha.
Oh, yummy, yummy, yummy. Ugh. It tastes so bad.
Tıkır tıkır tıkır. Oh, içimin yağları eridi. Ya gider ha, bak gider ha. Sıkıldım ha. Sürekli reklam ya. Ya sürekli reklam olur mu? Abi bu ne iştir? Oğlum çok sürüyor lan reklamlar. Kesin reklam çıkacak videonun başında. Ortasında.
Thank you, come again.
Hı. Bunu gelin avatarımızı değiştirelim. Nick yapalım. Ya oğlum bak yemin ederim ha.
Akıyor su gibi zaman geri gelmiyor.
Dur bir dakika, tekrardan girebiliyor muyuz? Ha şöyle ya. Keşke şunu önceden yapsaydık. Ya bunlar ne zaman? 3 tane reklam istiyor. Ha bak bir tane reklam istiyor. Tamam bunu yaparız. Oğlum video tam olarak reklamla geçti. Bu nasıl video ben anlamadım. Ama like atalım tabii. Geçmemiz lazım çünkü. O yüzden. Arkadaşlar videonun tamamı reklamla geçip sağ kalmayın yani.
Thank you, come again.
Yok hocam istemeyiz. Ama ben bunu almak istemiyorum ama. Ya zorla aldırmayın. Ya. Heh. Aha, aha geçtik lan vallahi. Geçtik lan vallahi. Hile yaptık ama arkadaşlar çok zordu.
Etmeliyim. Yaranı sarıp acımı dindiremem.
Yine reklam.
Dur yapma, duymak istemiyorum.
Ya videonun tamamı reklam oldu.
Merak etme, bir de şimdi dinle.
Bu ne? Aha. Hadi, hadi, hadi bakayım. Evet. Hadi ya. Ne yapacağız ki bu bölümde? Spor yapıyor, tamam. Anlamadım ki ya. Şaka mı yapıyorlar bana ya? Hadi. Ne yapacağız ki bu bölümde? Gideceğiz oraya, tamam. Burada mı gerçekten? 3 gir bakıyorum.
Son bölüm arkadaşlar. Tamam. Yapacağız ya.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Bir şey yapacağız ya. Ne yapacağız ya burada? Oğlum unuttum lan, kaç yıldır oynamıyorum.
What are you doing in my house, you little brat?
Ne ara yakaladı lan, göremedim onu. Son bir kez daha deniyorum. Son bir kez daha deniyorum. Hocam.
I wanna rock right now.
Son deneyim şimdi arkadaşlar. Ne diyor orada ya? Hiç anlamıyorum ya, anlamıyorum. Ya buraları geçebilsek, atlayabilsek. Sen spor yapıyorsun. Ya İngilizce anlayabilsem bütün bölümleri çekeceğim. Çok zor arkadaşlar ama. Ya bakın arkadaşlar, benim suçum yok.
Düşmanlarından kaçmak için gündüzleri köy meydanında deli.
Ha. Unuttum. Hı. Hı. Ya ne yapacaktık biz orada ya? Evin içinde bir şeyler olmalı. Aha. Evin içinde bir şeyler olmalı. Ya bundan bir şey yapacağız. Vallahi bir şey yapmayız ya ama. Evet. Ne diyor ya? Ne diyor ya?
Tamam. Annem de telefonu istiyor. Arkadaşlar, bence biz buradan bir şey çıkaramayız ama devamının gelmesini istiyorsanız. Hatta durun, size şey yapayım. Durun. Hatta arkadaşlar, Scary Teacher'ın devamını istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Üçüzler 8987 ailesi. Bay bay.